Sound check. Merhaba. Tam da tesadüfte, tam da böyle saatlik mumda tam da açılırken de, tam da waves <laughs> giderken de <laughs> Elon Reis tweet attı. Ne yapıyorsunuz? İncik. Seri seri şak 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 anlatacağız. Anlatacağım. Sonra gideceğiz. Bak oynayacağız. Twitter'dan gidelim. Bayağı e, şey var. Ha, e, şu. Kanç mukanç da olaya girmiş. Paramotor abimiz demiş ki borsalar şey yapıyor. Borsa botları düşürüyor. Kimse satmıyor aslında falan filan demiş. Allah Allah, akıllanmışlar galiba. Bu arada dipnot. Kim lan o videoyu yapan? <laughs> Ömer bugün gruba bir video attı. Kim o çocuk? Arkadaş. Çocuk demeyeyim, arkadaş. Bir kanal atmış. İki dakikanı ayır mı? Öyle bir şey. E, kanal açmış. Şey yapmış. Kim o videoyu yapan? Bir, dinliyorsa e, yanlış bilgiler var. İki, e, açık e, söyleyeyim. E, YouTube'da kripto anlamında e, izlediğim en uzun videoydu o. Yani benim izlediğim videolar arasında hani hiçbirine tahammül edemiyorum. Normalde yani ne diyor ben buna koydum salağa diyorum. Kapatıyorum. Ee, <laughs> şey yani o video kim yaptıysa dinledim de hani on beş yirmi dakika falan dinledim. Ama hani bayağı bayağı yanlış bilgiler var. Artı birebir yani e, şey e, benim cümlelerim. Ha iyi, iyi bir şey mi bu? İyi bir şey de ya kardeş, tam anlamadan yapmışsın. E, bir, iki daha özgün. Olmaz öyle. Daha iyisini yapabilirsin yani. Hani yapma demiyorum ha. Ama hani yanlış şeyler var. Hani çok fazla bilmeden. Türk hastalığı o. O Türk hastalığından dolayı şey etmişsin. Takdire şayan yaptığın, yapmaya çalıştığın şey ama işte e, dönüp dolaşıp şeye geliyor. Bilgisi yok, fikri vara geliyor. Maalesef. O yüzden hırpalarlar yani. Artı. Bitirelim onu. Bu. Şimdi Kukanç mukanç da bir şeyler demiş. Elon tweet atıyor da falan da filan da diye. Zaten risk hani bayağıdır ben e, on, bunu söylüyorum. Şey, yani ortada bir savaş olduğu belli. Şimdi Elon'a şey yapıyorlar, Anonymous e, işte tehdit etmiş falan filan diyorlar. Twitter'a baktım ben. Yayından önce de gösterdim. Twitter'da bir şey yok. Büyük ihtimal falan birinin yaptığı bir şey o. Hani bilmiyorum tabii. Doğruysa şeyini gösterin.
Anonymous yapmış bunu diye. Çünkü onlar Twitter'dan atıyorlar o tarz şeyleri. Ee, işte Squanch bık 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 konuşmuş. Anonymous'a şey etmiş. Elon Musk'a şey ettiriyorlar. Az önce bir tweet attı Elon Musk. Göstereceğim. E ben de ona cevap verdim yine. Ama yeterli R T yapmadığınız için görmüyor bunları. Ya da görse de bir şey etmiyor. Kale almıyor. Şimdi yaptığı manipülasyon mu? Manipülasyon. Manipülasyon iyi mi? Değil. Yani kötü bir şey. Ama çoğunuz Thanos'u izlediniz değil mi? Yani Avengers'ı izlediniz. Thanos haklı mı, haksız mı? Nedir düşünceniz? Yani parmak şıklatma olayı doğru bir şey mi, değil mi? Bana göre doğru bir şey. Yani yüzde ellisinin elenmesi gerekiyorsa neye göre seçeceksin onu? Şart yani yüzde ellisinin elenmesi, yoksa bütün evren yok oluyor mesela. E neye göre seçeceksin onu? Adamın kafasına göre, Thanos'un mantığına göre evrenin sürdürülebilir olması için yüzde ellisinin yok edilmesi gerekiyor. Neye göre seçeceksin yok edeceğin yüzde elliyi? Biri seçerse orada illa bir adam kayırma olacak yani. O yüzden parmak şıklatma, şans. O açıdan bakın olaya. Şimdi Elon Musk'ın yaptığı manipülasyon mu? Dibine kadar. Haklı mı? Yine dibine kadar. Çünkü bu yapmasa bu, bu iki, üçü yapıyor yani. C Z, başta bu, ardından C Z ikisinin arasındaki savaş, bir de bu. Ve bunun yani bu üç ana aktör bunlar. Michael Saylor şeyin yatırımcı şirketinin C E O'su bu herif. yüz on bin bitcoin aldı da kendine almadı. Yatırımcılarına aldı. Birisi götürdü yüz milyon dolar verdi. Öbürü götürdü elli milyon dolar verdi. Öbürü götürdü iki yüz milyon dolar verdi. Yani o para babaları adına bitcoin aldı bu herif. Şimdi Elon Musk yapmasa E bu yapacak toplamak için. Çünkü bu tanıdığı var herifin yani. Wall Street'te orada burada bir dünya para babası tanıdığı var. Diyor ki bitcoin alın kardeş. Adamlar da diyor ki elli milyon dolar atayım ateşleyeyim sana ama yani altmış bin dolardan da bitcoin mi aldıracağım bize Michael abi? Bunun bir yolu yordamı yok mu? Şimdi Elon Musk bunları bilmiyor mu? Bu konuşmaları, bu şeyleri tahmin edemiyor mu? Ben burada Muğla'da evimde otururken <laughs> tahmin edebiliyorum. Elon Musk'ın kadar param olsa, o kadar gücüm olsa, o kadar adam çalıştırabiliyor olsam bunları bulamayacağım o heriflerin şeyini. Sedat Peker'in ne yaptığını görüyorsunuz ya. Belki de Elon Musk bu şerefsizlerin yaptığı manipülasyonları gördü. Yaptığı hırsızlıkları gördü. Yani görülmeyecek gibi değil zaten. Parayla bir derdi de yok zaten Elon Musk'ın. Daenerys Targaryen gibi ben sizin çarkınızı bozarım kardeş dedi. Belki de bu heriflerin derdi bunu kırk K'ya kadar çakmaktı altmıştan. Çünkü Fibonacci dizilimine göre bir, bir, iki, üç, beş, sekiz. sekize gidemezse beş kırdıktan sonra altıdan döner de şeye gider. beşe. beşi retest eder. Ama hani şey olur o. beşin de altı dörde dokunup döner, tamam mı? Yani o da fake'i olur. üçe dokunacağım fake'i. Ama siz bot mu <laughs> çalıştırıyorsunuz güzel kardeşim? Fibonacci dizilimi mi yapıyorsunuz siz? bir, bir, iki, üç, beş, sekizi mi de şey yapacağınız?
altmıştan sonra sekize gidemedi, seksen bine gidemedi. beşi retest edelim, elli bini retest edelim falan filan. Siz böyle böyle garip garip oyunlar mı yapıyorsunuz siz? O zaman ben bunu Fibosunu tam oturturum kardeş yerine. üçten döndürürüm deyip çomak soktu belki heriflerin şeyine. O yüzden işte şimdi bunlar ne yapacağını şaşırmış durumda. Ne aşağı gidebiliyor ne yukarı gidebiliyor. Saçma sapan bir grafik çiziyor altcoin'lerle birlikte. Belki de öyle bir olay var. Ki Elon Musk'ın yerinde olsam ben hep burada kanalda aylardır yıllardır söylüyorum ya. Elimde yüz bin bitcoin olsa bu orospu çocukları gelecekler böyle üçgen yapacaklar ya burada. Tık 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 böyle yapıp mesela yukarı kırmayı düşünüyor ya. Şak diye beş bin B T C burada satar, bütün grafiğini piç ederim orospu çocuğunun ben. <laughs> Belki Elon Musk da onu yapıyor. Bunun keyfi başka çünkü. Bak Afşin Simdak'ta yaptı. Kek partisi yapıyorlar diye projenin ağzına sıçtı. Turtle Note'da ben yaptım. Gittim adamlara dedim ki hani projeniz güzel. Hani güzel dedim. Waves'in aynısı işte. Waves zincirini kopyalayıp yapıştırmışsın. Kardeş ben de senin balinanım. Hani dolaşımda beş milyon coin'im var. beş yüz altı yüz bin tanesi bende. yüzde onu yüzde on beşi coin'lerin bende. Eskaza elime geçti. Salağın biri pump up yaptı, bilmem ne yaptı. Bende. Gel ortaklaşa bir şey yapalım. Ben destek vereyim sana. Fon sağlayayım. Turtle Note sağlayayım falan filan. Yok dedi. Bık bık yaptı. Siktir git senden bir bok olmaz dedim. Dumpladım. Hala yerine gelemedi. Geçen günde P M atıyor yardım etsene bana diye. Belki Elon Musk da böyle benim gibi manyak bir adam. Sen burada yapmaman gereken bir şey mi yapıyorsun kardeşim? Bık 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 bık. Üçgen mi yapıyorsun sen bunda? Canım benim. Şekerim. Balım. Üçgen mi yapıyorsun sen burada? Ben burada bir tweet atarım senin bütün üçgeni piç ederim. Sen buna bot kurmuşsun. Bütün altcoin'leri de ona bağlamışsın. Oyun mu oynuyorsun sen burada? Milletin hayalleri üstünden. O zaman ben bir tweet atarım senin bütün planlarını bozarım. Grafik mırafik yaptırtmam sana. Yani Mars'a gitmeyi düşünen, Ay'a gitmeyi düşünen, Mars'ın ötesine gitmeyi düşünen adamın kötü bir adam, hani manipület, hani manipülatör kötü olduğunu hani düşünüyorsun, düşünüyoruz değil mi? Kötü anlamda manipülatör olduğunu düşünüyorsun. Hani Mars'a gitmeyi düşünen bir adamın kötü bir adam olma ihtimali var mı sence? Yani herif PayPal'ı sattı, yatırdı, oradan kazandığı bütün parayla kimsenin almayacağı riski aldı. Devletlerle mücadele etme riskini aldı. Barış Özcan da onun videosuna yapmıştı. NASA ile mücadele edeceğim dedi ben ya. üç kuruş parasıyla. NASA'nın bütçesine göre üç kuruş parasıyla. Bu herifin sence para gibi bir derdi var mı? Zaten zengin bir aileden geliyor. Geç onu. Ama bu adam paraya değer veriyor mu sence? Paraya değer veriyor olsa senin gibi gider üç beş tane ev alır kiraya verirdi. PayPal'ı sattıktan sonra. Ama bu adam paraya değer vermiyor. Ama sen paraya değer veriyorsun. Kim o? C Z. İşte özellikle bu. Bu herif üç yıl önce Bitcoin'e scam diyordu. Ne oldu? Baktın burada para var değil mi? İstediğin kadar scam diye var. Millet şey yapıyor. Yolabilirsin bu Milleti. Manipülasyon yapabilirsin burada. Hemen atladın değil mi o üç milyar dolarla? üç milyarı beş milyar yapabileceksin çünkü. Klasik borsada üç milyarı beş milyar yapman on yıl sürüyor çünkü. Elon Musk da bunu gördü. Elon Musk, Elon Musk yıllardır var Elon Musk. Bitcoin hakkında bir tane bir şey söylemiş mi? Yok. Ama bu ibne geldikten sonra başladı Elon Musk da işte. Ha, o noktada da ben hep diyorum. Bunların eline kalmak mı? C Z'nin bilmem neyin mi? Yoksa Thanos'un eline kalmak. Thanos abi. Öleceksek ölelim yani. Ben öleyim en azından nedir o? Benim ablam yaşar. Hani çocuğum çocuğum yok ama. İşte annem yaşar ya da akrabalarım yaşar gider yani. Ama bu orospu çocuğun eline kalırsak bunları hepimizi öldürecek. Yapmadığı iş değil bunların. Daha önce bin kere anlattım. O Sukanç'ta mukanç'ta anlatmazlar size bunları işte. Twitter'da paradotor maradotor anlatmaz. C Z burada iki kere borsa kapattı. İki gün üst üste borsa kapattı. İki gün mü? İki gün arayla mı ne? Burada. Şurada pardon. on bin dolarda. Bitcoin gidiyordu. Flamasını yaptı. Hatta tam kapattığı sa- saati bile söylerim sana yani. Tam kapattığı saat. Şurada flamasını yaptı. Bir şeyini yaptı işte bık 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 şöyle, tamam mı? Şöyle kaba taslak çiziyorum. Flamasını yaptı. Tam şu mumda. dokuz bin dokuz yüz doksanda bu gidiyor. Borsayı kapattı. Bayağı da kapandı yani. Üç, bir, bir gün falan kapalı kaldı Binance. Açıldı. Yine gider gibi yaptı. Yukarı gider gibi yaptı. Yine aldı içine. Yine kapattı borsayı birkaç saatliğine. Sonra bir açıldı. Anasını siktiler. Black Swan oldu. Sıfırlanıyordu. Bunun sebebi de C Z'nin marjin açması işte. Ee, yüz dolarken Ethereum'a marjin açtı. YouTube kanalında, burada da DLive'da da daha önce marjinle futures arasındaki farkı anlatmıştım. Açın izleyin o videoları. doksan dolarda yüz dolarda Ethereum futures açarsan, marjin açarsan batarsın. Batmamak için bunu da dumplarsın o zaman buradan. üç x. Bütün marketi resetlersin. E şimdi bunu Aztec biliyor, Elon Musk bilmiyor mu bu orospu çocukluğunu? Şimdi bunu sen biliyorsun, sen görüyorsun, Elon Musk görmüyor mu? Kötü biri mi Elon Musk? Bence değil abi. Bu ibnelere bıraksan bunu altı aya kadar çakacaklar. Çakarlar yani. Çünkü yoktan coin satıyor sana adam. Artınca veremeyecek onun parasını. Al bu Waves ne zaman gitmeye kalksa kafasına çakıyorlar, bir şeyler oluyor markete. Altcoin'ler ne zaman gitmeye kalksa Bitcoin'e saçma sapan bir şeyler oluyor. Niye? Çünkü altcoin yok aldı adamların ellerinde. Olmayan coin'leri sattılar sana.